Ben her gece yalanan bir kediyim. Arada sırada yalanırım. Ben biraz değişik bir kediyim. Dolanırım dolanırım dışarıya bakarım. Bakarım bakarım kitabımı alırım. Otur okurur gibi yaparım da yaparım. Kendime de bakarım. Ben böyle bir kediyim. Kendime de bakarım. Uykum varsa yatarım. Neresiymiş fark etmez. Yatağım her yer benim. Neresi hiç fark etmez. Pestilimi çıkarırlar, yine ses etmezdim. Koşa koşa geldim yine, çaldı kapı bu kere. Baktım yine ellerinde mama yok, farklı bir şey yok dedi. Gittim oturdum ağaç dibine. Düşündüm, düşündüm, neden gelmedi aklıma. Oturdum poşetin üstünde bir daha düşündüm. Yine de gelmedi, gelmedi aklıma. Baktım, yazdım, okudum ama yine görmedim, görmedim. Yine yalanırken fark ettim. Ah uykum geldi benim, yine uyumak isterim. Uyur da uyurum. Dışarı çıkmak isterim, mahpus hayatı bu. Çıkmak isterim, ah sizle yemek isterim. Ah bana her şeyden verin ama yeter artık yeter. Sofra kurulmuş hadi bak, yemekler soğuyacak. Ben oturdum bile, hadi koyun kapacak. Merhaba herkese, ben Güneş ablalar, sizi seviyorum, öptüm bye.